Evet, e, tabi tabii öncelikle başı rahmet, ortası mağfiret, sonu azaptan kurtuluş olan e, Ramazan-ı Şerif'imizin sonuna geldik, tamamladık. Ve bugün de bayramımızın birinci günü. E, biz öncelikle tabii bugüne e, Ramazan bayramına bizleri kavuşturan Rabbimize hamd ediyoruz. E, aynı zamanda tüm hemşerilerimizin Ramazan bayramını en içten dileklerimizle kutluyoruz. Biz bugün tabii Zekeriya Tane verdi camindeydik. Bayram namazımızı orada kıldık. Oradaki vatandaşlarımızla bayramlaştıktan sonra ee, sonrasında Çevre Koruma Müdürlüğündeki çalışan mesai arkadaşlarımız onları ziyaret ettik. Onlarla bayramlaştık. Tabii onlar da arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum. Bayramın birinci gününde fedakarca şehrimizin daha temiz olması için e, yoğun bir çalışma sergiliyorlar. Akabinde de öğlenleyin burada valiliğimizin organizasyonunda sayın valimiz tabii ki protokolümüz burada yine sivil toplum kuruluşlarımız aynı zamanda tüm hemşerilerimiz, vatandaşlarımızla birlikte bayramlaşma törenimizi gerçekleştirdik. Tabii 6 Şubat sonrasındaki aslında bizim her günümüz biraz buruk geçiyor. 6 Şubat sonrasındaki 3. bayramımız bu. Yine her zamanki gibi tabi buruk bir bayram geçiriyoruz. Bu burukluk bizi tabi ziyadesiyle üstte de netice itibariyle bayramın hem birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize katkı sunmasını, aynı zamanda İslam coğrafyamıza sükunete erdirmesini temenni ediyorum ve ben bir kez daha tüm hemşehrilerimizin Ramazan bayramını en kal